Evet arkadaşlar, sonunda beklediğiniz <laughs> popit videosuna karşınızdayım. Ee, bu popit videosunu komple takas videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Ama önceliğinde, öncesinde pardon <laughs> önceliğinde ne? Ee, videoyu beğenmeyi, şu anda lütfen aşağı gidip videoyu beğenin arkadaşlar ki daha fazla insanlara ulaşabilelim. Ee, bu video hakkında düşüncelerinizi de yorum olarak atmayı unutmayın ki bir sonraki bölüm gelsin. Ve beni desteklemek istiyorsanız da kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Şu anda takas başladı. Karşıda çok büyük, benim de arzuladığım büyük bir popit var ama onun karşısında böyle şekilli şukullu popitler var. Bir dakika. Videolarda çok konuştuğumu söylüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Biliyorum, kendime engel olamıyorum. Elimden geldiğince az konuşacağım ki şu sesleri duyabilelim. Kadın komple inandırmak için bütün popitlerini patlattı. Ben olsam ha, takas, takas etmem yani şu büyükle. Oo. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Benim acil çok kaliteli bir popit almam lazım ya. Arkadaşlar şu videoları reklamlar çıksın da para biriktirsin de popit alayım ya. Gerçekten <laughs> şu kaliteli popit almak istiyorum. Gidip de beş liralık popit almak istemiyorum. Eminim ki onda böyle bir ses çıkmayacak. Of. Arttır tabii ki de. Ben kabul ederdim. Çünkü onun da verdiğinde çok bir şey yok yani. Ve takas gerçekleşti arkadaşlar. Bu bir fidget herhalde. Güzel görünüyor. Bilmiyorum, değişik. Beğenmedim. Bu çok gereksiz, çok kötü bir takas oldu. Kazıklandım bence yani. Ama gerçi karşı tarafın verdiği de çok da eğlenceli değil. Bir şey söyleyeceğim. Masadaki o ha, arttır be. Kocaman popit yani. Nanay daha çok ver. Aynen. Ben ben olsam ben de vermem. Belki şu anda bir verebilirdim. Yok, vermiyorum. Anlaştı. Ben vermezdim yani. Çok kötü bir anlaşma oldu. Gerçi büyük popit, sarı popit <laughs> kirlenmiş arkadaşlar yani. Kirlenmiş olduğu için belki ben de değiştirebilirdim ama dondurmalı popiti hiç beğenemedim ya. Çok şekilsiz duruyor. Hiç zevk, patlatırken zevk alamayız bence ondan. O yüzden bu kazık bir takas oldu. Hiç beğenmedim ama vay nasıl patlıyor. Arkadaşlar nasıl patlıyor, şuna bakın. Bunu alan şu an kadın aşırı mutludur eminim ki. Karşılığı ediyordur ki iyi kekledim. Yani çünkü çok kötü bir anlaşma oldu. Şimdi sıradaki anlaşmaya bakalım ne olacak. Arttırmasını iste. Abi bu ne be? Kimin kimin kim arttırması <laughs> gerekiyor yani? Anlaştılar. Aa, o nasıl bir şey öyle? Ben onu keserim abi. Makasla. Hiç şey yapamam yani, çekemem. Oo. Okey yani. <laughs> Hem de şeyli Among Us'lı Popit'i değiş, artık ne olduğunu anlam veremediğim bir Popit'le değiştiriyor. Harika. Ortasında büyük bir şey de var. Pat pat. Bunun sesi güzel. Bunun sesini beğendim.
Harika patlamıyor mu arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Güzel anlaşmaydı. Ben de beğendim. Bakalım. Na arttır. Yani onunla onu değiştireceksen <laughs> reddet abi, böyle bir şey yok. O şu an kabul et artık. Yani senin verdiğin de hiçbir şey değil. Ondan ses bile çıkmıyordur eminim ki. Aa, bu clicker dedikleri şeyden mi acaba ya? Çok güzel ses çıkmıyor mu bunlardan? Oy. Arkadaşlar bu ne? <laughs> Onun gö- çıkardığı sese bayıldım bu arada. Kadın tırnaklarından ya hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Delecek. Ya bari şu videoyu çekiyorsun, tırnağını <laughs> kes de bir zevkle izleyelim yani. Tırnağından odaklanamadım. Bir şey söyleyeceğim. Bu da iyi patlıyor ha. Aa şey, bunu biliyorum. Bunun aa kesin ver. Kesin ver. Anlaş yani. Öbürü büyük. Öbürü tabii ki yemedi. <laughs> Daha çok diyor. Ben olsam birazcık daha isterdim. Çünkü onunki çok büyük. Artık bunu da kabul edersin herhalde yani. Bunların adı ne lan? <laughs> Hepsini biliyorum ama adı, adı yok bende. Anlaştılar. Merdivene bir koyar mısın Allah aşkına? İniyor mu merdivenden? Onu bir merak ettik. Ben bunu böyle avucumun içine alıp böyle <laughs> oynardım ya. Çok vardı benden bunda. Ah be. Ne güzel yıllardı. Gidip bir tane daha alırım canım. Ne olacak sanki. <laughs> Güzel anlaşma oldu. Bu, bu sanki sol şeydeki öbür kız çok bir kekleniyormuş gibi geldi bana. Yani çok da bir taraf iyi kazanıyor, öbür taraf çok fena kaybediyor burada ama bakalım neler olacak. Ne koyacak? Arttır kardeşim, bu sana iki tane veriyor aynısından. Arttır. O gökkuşaklı popitler geldi. Dört tane iki. Neden? Bu anlaşmanın karlı ama şeyi ne yani? Öbürlerinin niye o kadar az? Oh. Biliyorum arkadaşlar, bu seslere bayılıyorsunuz. Ben de bayılıyorum. <laughs> Allah'ım ya, meditasyon. Abi büyülendim ya. Hipnoz etti beni. Şimdi şey, bunlar bunu niye kabul etti şimdi bu, bu? Yani bu hiç iyi, iyi bir anlaşma değil ki bunu kabul ediyor. Hiç anlayamadım bu kısmı yani. Çok kötü bir anlaşmaydı. Ben olsam daha çok arttırırdım ya. Böyle bir şey olabilir mi? İyi patlıyor. Neyse. Oha! Hadi canım sen <laughs> yani inanıyor musun sana onu vereceğini? Daha çok arttır. Aa, su boruları geldi. Onların sesi çok güzel bakın. Ben daha çok arttırmasını isterim yani. Çok büyük bir popit var orada. Bir popit koy, okey. Bir popit koy. Stres çarkının devri kapandı be. Hala stres çarkı atıyor ortaya.
Büyük popit koy be. Anlaştılar. Abi şu boruları merak ediyorum şu an. Ondan ses çıkacak. İlk bu kız deneyecek bakalım. Ay boruyu boruyu bir dener misin ne olur ya. Oy arkadaşlar bu en güzeli. Bundan da gelecek. Aha. Ya onların adı ne? Gerçekten popit alırsam bir de yanına onlardan alacağım. Bunu beğenmedim. Bu çok şey böyle sinir ben. Atarım onu aşağı. <laughs> Çok büyük popite iyi bir anlaşma oldu gerçekten. Su borularından istiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. <laughs> Sabah akşam onu oynasam var ya. Parçalanır yani. Ay bu nasıl bir şey acaba ya? Ha bu bölünmüyor. Of şu sesler var ya Allah aşkına ya. Bütün gün bunu dinleyebilirim. Kadın zaten tırnağı çok uzun olduğu için <laughs> tam olarak bastıramıyor. Neyse çok uğraşmak istemedi. Arttır. Hamburgeri patates. Kola da koy bari. Çok iğrençti biliyorum, tamam susun. <laughs> Ne arttır? Sen kendin arttır. Nasıl anlaşıyorsun ya hamburgerli popitle? E, keklendi. Bence keklendin yani. Bu kadarı fazla. Ama çok güzel. Yani şu sesi duymak için hep sonunu bekleyip dinliyorum. Bari desek ki hani öbürünün sesi daha güzel çıkıyor. Hepsi aynı sesi çıkartıyor ya. Ha bilmiyorum yani sizin aranızda bunun farklı olduğunu düşünen var mı ama. Ay yeter artık, tamam hadi iyi bir anlaşma yaptın. Hadi hadi hadi. Al git, al git malını. E ses çıkmıyor. İyi kekledi. İnanmıyorum. Keklendi. Mi? Buradan mı ses çıkacak acaba? Ha buradan çıkıyormuş. Ha keşke iki tarafından ses çıksa ya. Tek taraf da birazcık sıkıcı oluyor. Oo. Arkadaşlar bombayı sona saklamış ama keklenebilir mi acaba? İçinden ne çıkacağını bilmiyoruz. Bir telefona iki tane kılıf vermesi de inanılmazdı. Kabul ettin mi? Gerçekten bu, <laughs> bu iş çok tuhaf yani. Bu asla kabul edilebilecek bir takas değil. E çok sıkıcı be. Ne çıkacak içinden acaba? Cidden telefon mu yani? <laughs> Haha kazıklandı. İçinden ne çıkacağını bilmiyoruz. Sürpriz kutu bu hani. <laughs> İyi bir şey de çıkabilirdi ama bayağı affedersiniz bu kazık yedi şu anda. Neyse bir iPhone kutusu oldu. Çilekli popite karşı elmalı popit geldi. Bakalım arttırma istiyor. Karpuzlu arttır diyor. Niye yani? <laughs> Sen bir tane çilek koydun. Niye abicim yani? Çok saçma. Acaba onda çilek mi yok? <laughs> Hani ne bileyim karpuzlusundan iki tane vardır ama çilekliden yoktur. Bilmiyorum, değişik yani.
Yine var ya şu, şu kadın var ya, uzun tırnaklı. Ne güzel anlaşma yaptı ha. <laughs> Bütün iyi partileri bu götürdü. Evet arkadaşlar, deli gibi <laughs> anlaşma yaptılar gerçekten. Popitler beni benden alıyor. Popit videosu çekmeyi seviyorum. Umarım siz de bu videoları izlemeyi seviyorsunuzdur. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, lütfen aşağı yorumlarınızı yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olarak beni desteklemeyi sakın ama sakın unutmayın. Ben her videonun sonunda sizlerin yorumlarına cevap veriyor olacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.